Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Gaziantep ili Oğuzeli ilçesi Taşyazı Mahallesi Muhtarı Yahya Yıldırım ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve bölgenin genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Vallahi ilk dönemde.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet, birinci dönem.
Ee, karşınıza aday çıktı mı?
Hayır.
Çıkmadı. Daha önceleri aday çıkar mıydı muhtarların karşısına? Muhtar seçimlerinde adaylar çoğalır var mıydı?
Evet, evet, çoğalırdı, vardı.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Ve dediniz ki ben bu sene muhtar adayıyım. İşte otuz Mart iki bin on dört günü yapılan seçimlerde köy halkına çıktım, ben adayım dedin. Hiçbir Allah'ın kulu da karşına aday çıkmadı.
Evet. Hayır, evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz köyde efendim?
Vallahi artık bilmiyorum, o da köyün sevgisine bağlıyım. Başka bir şeye bağlamıyorum.
Evet. Birlik, beraberliğe ve işte sayın izleyiciler, bu muhtar arkadaşımız Yahya Yıldırım'ın köy içerisindeki davranışları, yardımlaşması, komşularıyla olan ilişkisi değil mi efendim?
Birlik, beraberliğe. Evet, evet efendim, evet.
Yani bundan dolayı, çünkü Türkiye'nin birçok yerinde biliyorsunuz istenmeyen olaylar oldu. Burada da olmuş değil mi efendim?
Çok oldu efendim, evet.
Üç kişi vefat etmiş.
Karaca şeyde oldu.
Evet. Ee, Türkiye'nin birçok birçok ilinde, ilçesinde oldu sayın izleyiciler. Ancak işte burada görüyorsunuz. Burada kardeşlik kazanmış değil mi efendim? Çünkü hepimiz kardeşiz arkadaşlar.
Evet efendim, evet.
Yani bu dünyaya gelen her canlı kardeş.
Tabii. Muhakkak kardeşiz.
Değil mi efendim? Adem ile Havva'dan olduğumuza inanıyorsak değil mi efendim?
Tabii, tabii.
Elhamdülillah Müslümanız. Burada da birlik beraberlik kazanmış sayın izleyiciler. Ee, efendim e, mahallemizin altyapısı yapılmış mı? Gördüğüm kadarıyla birçok yer parke taşı yapılmış.
Evet, altyapısı yapıldı.
Yapıldı.
Evet, geçen sene seçimden sonra da işte sokaklarımız parke taşı döşendi.
Ya siz muhtar olduktan sonra mı parke, sokaklar parke taşı yapıldı?
Evet, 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 aynen öyle oldu.
Yani bu da size nasip oldu. Evet. Ee, kaç metrekare parke taşı döşediniz?
Vallahi üç bin beş yüz metrekare döşendi köyün içine.
Döşediniz.
Daha da ihtiyaçlarımız var.
Eksik ne kadar var efendim?
Hemen hemen üç bin beş yüz metrekare gene eksiklerimiz vardı.
Metre daha eksiğimiz var.
Evet.
Onu da biz bu önümüzdeki periyotta yapılmasını istiyoruz ki insanlar artık çamura basmasın.
İnşallah.
Yani ben bu mahalleye girdim. Her ne kadar mahalle de olsa sayın izleyiciler, işte burası e, köydü değil mi efendim?
Evet, tabii, tabii, tabii.
Evet. E, muhtarım, köy konağı muhtarım odası var mı?
Hayır, yok efendim.
Çocuk parkı, çocuklarımız var gördüğümüz gibi. Çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkımız geniş yok. Okulumuzun içinde var bir tane ufak.
Evet, yetersiz.
Ee, yetersiz yani, orada yetersiz görüyoruz.
Evet, köy meydanında biz bir tane çocuk parkı yapılmasını istiyoruz.
Evet, çocuk parkı yapılmasını istiyoruz.
Evet, bu Mehmet'in, gençlerimizin oynayacağı basketbol, voleybol, futbol sahası var mı efendim?
Vallahi o da yok. O da yok efendim.
O da yok. Evet, bunun için de müracaat ettiniz mi?
Hayır, etmedik. Daha ettiysek etmedik.
Etmediniz. Bu konuya da müracaat edelim.
Evet, evet.
Ee, yani çocukların daha iyi yetişebilmesi için evet, futbol sahası gerekli arkadaşlar.
Özellikle öyle bir futbol sahası içinde güzel. Evet.
Mutlaka basketbolda, voleybolda insan gençlerimiz artık yani bu e, spor aktivitelerini yapmaları lazım değil mi efendim?
E, tabii onlar da. Evet, evet.
Birlik beraberlik olur. Daha çocuklar, gençler arasında kaynaşma olur.
Tabii daha iyi olur, birbirine kaynaşma olur. Evet.
İşte e, bireyler gelir çocuklarını seyreder orada alkışlar değil mi efendim?
Aynen öyle.
Evet, yani güzel olur.
Aynen öyle.
Köyde bir birlik beraberlik olur. Gerçi burada işte birlik beraberlik var sayın izleyiciler. İşte biz bu e, Taşyazı mahallesindeki birlik beraberliğin tüm Türkiye'deki köy ve mahallelere de örnek olmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü paylaşamayacağımız bir şey yok. Var mı efendim?
Hayır efendim, hayır. Hiçbir şey yok.
Yok. Yani şu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak sayın izleyiciler.
Tabii.
İsterse dünya senin olsun. Köy değil yani, bu köyden e, kastetmiyoruz.
Bırak.
Dünyanın tamamını bize verseler vakti dolduğunda göçüp gideceğiz.
Bunda muhakkak ki gideceğiz.
Burada kalacak dünya değil mi efendim?
Her şey burada kalacak, biz gideceğiz.
Ahmet bu mahalleye hizmet yapmış. Mehmet hizmet yapmış.
Hizmet yapmış.
Değişen bir şey yok. Bu mahallede bizim çocuklarımız, bizim büyüklerimiz oturuyor.
Hayır, hayır. Evet.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet. Ee, sulama suyun sorunumuz var mı efendim? Ee, sulama suyunu ihtiyacını gideriyor musunuz?
Ya arazi için mi?
Arazi için.
Arazimiz yok. Su e, susuz yani bizim bura kuru tarım.
Susuz mu? Kuru tarım.
Hiç suyumuz yok. He.
Hiç su yok.
Hiçbir yerden gelen suyumuz da yok.
Gölet yapılacak uygun yerimiz var mı efendim?
Gölet yapılacak uygun yerimiz de yok. Her taraf tapulu arazi.
Her taraf tabulu arazi.
Evet. E, uygun yerimiz e, hayır yok, öyle boşluğumuz yok.
Hiç de dağ bayır yok yani, hiç böyle. Doğan Pınar'ın oraya dağa yaşıyorlar. Oraya bir gölet yapacaklar.
Hayır, oraya baraj yapacaklar.
Evet. Gölet diyorlar.
Yenice, Yenice Barajı.
Baraj değil.
Ya vallahi işte orayı baraj diye biz biliyoruz.
Baraj diyorlar değil mi efendim?
Evet, öyle biliyoruz.
Baraj mı diyorlar?
Evet, baraj diyorlar.
Evet.
E, işte önünü tutacaklar. Doğanpınar'ın beri tarafından, Gayacı şeyin oradan, Yenice'nin oradan beri doğru şişecek işte.
Evet. Şişin gelecek.
Evet, gelecek.
Evet.
Evet.
Ee, genç, bu mahallenin geçim kaynağı neye dayalı halkımızın, vatandaşlarımızın?
Vallahi büyük kaynağımız çiftçilikten.
Evet.
Çiftçilik, e, çiftçilik, e, arpa, buğday, mercimek, işte nohut gibi bu mahsulleri alıyoruz.
Ne yetiştiriyorsun? Çiftçilikte ne ekiyorsun su, susuz tarımda? Nohut. Antep fıstığı var mı?
Antep fıstığımız var, var.
Antep fıstığımız da var. Güzel.
Zeytinimiz var, bağımız var işte.
Zeytinimiz var.
Yeterlisi kadar herkesin şeyi.
E, zeytine destek var mı efendim? Zeytine.
Vallahi ilk ekilirken var.
Evet.
E şimdi de hayır, dönüm başı.
Fidan başı mı veriyorlar desteği? Dönüm başı ne kadar?
Dönüm başı. Önce iki yüz, iki yüz elli liradı.
Dönüm başı.
Evet. Şimdi de biraz düşük herhalde. Bir de iyi tarım diye şimdi devlet şeydi. Ona kayıt oluyorsun, yazılıyorsun.
Evet.
Varsa zeytinin fıstığın.
İyi tarım. Evet.
İyi tarım oradan da destek verecek diyorlar. Yani biz almadık daha da, evet.
Diyorlar. Evet. Sayın izleyiciler, biz zeytinciliğin desteklenmesini istiyoruz.
Tabii, tabii, tabii efendim.
Değil mi efendim? Ürüne destek verilmesini istiyoruz.
Ağacın, ağaçların desteklenmesini istiyoruz.
Evet, ürüne destek verilmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü işte burada kırsal bölge sayın izleyiciler.
Evet.
Susuz tarım var. Sulu tarım olduğunda ne oluyor? Verim ve üretim artıyor.
Tabii artar.
Göç olmuyor. Köylerimizden köylerimiz boşalmıyor. Her ne kadar mahalle, mahalle de olsa sayın izleyiciler, işte burası kırsal olduğu için genelde göç veriyor. Değil mi efendim?
Tabii, tabii efendim.
Evet.
Hayvancılık ne durumda efendim?
Hayvancılığımız iyi, normal yani. Aşırı derecede değil, az da değil.
Büyük baş mı küçük baş mı?
İkisinden de var.
İki.
Ortala, ortalama hemen hemen.
Meramız var mı bu hayvanların yaylası?
Meramız hiç yok.
Hiç meramız yok.
Hiç yok.
Nerede yaylıyor bu hayvanlar?
Vallahi işte anızlarda yani biçer biçtikten sonra burada ta, dağ var da tapuludur. Ha şimdi onu da belki gelirken gördüğünüz ayıklıyorlar.
O, o dağda tapulu mu şimdi?
E, tapulu. Kişi üzerinde tapulu.
Ya kırk dokuz yıllığına mı kiraladılar orayı da?
Adam ayıklıyor. Hayır, satın almış adam.
Satın almış.
Evet. Evet, devletten satın al.
Devletten satın almış.
Devletten değil, burada köylülerin üstüne E, tapulu malında adamlar sattılar.
Köylülerin tapulu yüzüyle orayı aldı. Şimdi ne, ne yapıyor oraya?
Şimdi oraya e, panelli elektrik üretecekmiş.
Panelli elektrik.
Ya su panelinden elektrik üretilecekmiş. Onu yapıyorlar şu anda.
Size de satacak ondan sonra. Bak devlete yani.
Ondan sonra evet, evet, devlete, şirkete satacak.
Devlete de devlete size satacak. Evet. Sayın izleyiciler, aynı uygulamayı Adıyaman'ın Besni ilçesinde de bir yerde gördük. Adam dağı komple almış. Oraya güneş panelleri koyarak elektrik üretecek. Güneşten. Çünkü burada görüyorsunuz güneş.
Evet.
Yağmur yağarsa kış, yağmazsa yaz.
Yamasa yaz.
Güneş var.
Evet, evet, evet efendim.
Değil mi efendim? Emekli misiniz muhtarım?
Yok vallahi hiç emekli falan değil yani.
Emekli de değil. Yaş kaç efendim?
Yaş kırk yedi.
kırk yedi. Aa, muhtarımla tam yaşıtmışız. Hangi ayda doğdunuz efendim?
Vallahi yedinci ayda.
yedinci ayda. Benden bir iki ay büyük muhtarım.
Evet. <laughs> Evet.
Ben onuncu ayın yirmi sekizi. Evet muhtarım. Ee, muhtarların S S K primleri devlet yatırıyor mu?
Yatırmıyor.
Yatırmıyor. Yatırmalı mı?
Öyle bir şey yok. Yatırmalı.
Yatırmalı değil mi? Çünkü e, muhtarlarımız da halk oyuyla seçiliyor.
Yatırmalı tabii efendim.
Değil mi efendim?
Evet, evet. Tabii.
Muhtarımıza her partili oy veriyor.
Evet.
Muhtarın partisi de yok.
Hayır, hayır, ne yaparsa?
Değil mi?
Hayır efendim.
Türk bayrağı adı altında halktan oy istiyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, aynen öyle.
Evet. Belediye başkanı, milletvekilleri. Değil mi efendim?
Evet.
Ne yapıyor bunlar?
Her birisi bir partiden çıkıyor.
Her bir partiden oy istiyor.
Evet.
Ancak muhtarların partisi de yok sayın izleyiciler. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızdan Türk bayrağı adı altında halktan oy istiyor. O nedenle biz muhtarlara, yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlara sahip çıkılmasını istiyoruz.
Evet, aynen öyle.
Buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na da sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Muhtarlarımızın mutlaka S S K Bağkur primlerinin devlet yatırmasını istiyoruz. Çünkü muhtarlarımız yatıramıyor.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yatırdın mı muhtarım seçildi?
Yatıramıyoruz şu anda.
on bir ay oldu. Yatırdın mı?
Hayır, yok.
Yatırmadı sayın izleyiciler. Çünkü ne kadar alıyorduk? sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz yetmiş lira alıyordu sayın izleyiciler.
Asgari ücret sekiz yüz yetmiş lira.
Şimdi dokuz yüz bir liraya yükseldi. Ancak S S K primlerinde, Bağkur primlerinde esnaf olarak yatırdıkları için dört yüz on beş liraya yükselmiş.
Evet.
Yarısı oraya gidiyor. Geri kalanı da ne yapıyor?
Tamamen evet.
Araçlarının yakıtına yetmiyor.
Yetmiyor. Aynen öyle efendim.
Yetmiyor. Muhtarlara biz sahip çıkılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Çünkü hizmet merkeze kaydı. Köyde şimdi hizmet yok. Muhtar arkadaşımız hizmet almak için ya Oğuzeli ilçesine gidecek veyahut da Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne gidecek.
Evet.
Bu da neyle oluyor?
Masraf kalıyor efendim.
Masrafla oluyor.
Gideceksin tabii.
Evet, muhtarlarımıza sahip çıkılmasını istiyoruz.
Evet.
Mahallemize e, yapılmasını istediğiniz birinci hizmet ne muhtarım?
Vallahi birinci hizmet, bir de şeylerimizin eksiklikleri var. Bu sokaklarımızın da e, parke taşı istiyoruz.
Arkadaşlar. Evet. Birinci hizmet o yapılmalı değil mi efendim?
Evet. E, sokaklar.
İkinci hizmet sosyal alan.
Evet.
Taziyemiz var mı onu sormayı unuttum.
Hayır, taziyemiz yok.
Muhtarlık odamız yok sayın izleyiciler.
Yok.
Bu, bu hizmetler mutlaka yapılmalı.
Bunların yapılmasını istiyoruz.
Taziye evi Gaziantep yöresinde kültür olmuş. Burada nasıl yapılmamış ben şimdiye kadar merak ediyorum.
Aynen öyle efendim.
Mutlaka bu hizmetler yapılmalı. Yavuz elinde ben her mahalleye e, taziye evi yapmışlar. Değil mi efendim?
Evet efendim. Bizim burada yoktur daha.
Evet. Evet sayın izleyiciler, sosyal mekanlarda mutlaka yapılmalı diyoruz. Buradan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'e de bu konuda halkın sesini duyurmak istiyoruz. En azından bir muhtarlık odası mutlaka olmalı.
Evet.
Muhtarın misafiri geldiğinde ağırlayacağı bir yer olmalı.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
İçerisinde bilgisayarı olmalı, interneti olmalı.
Evet efendim. Evet. Olmalı.
Çünkü vatandaşa hizmet etsin.
Hizmet yap.
Çağımız ne çağı? İletişim çağı.
İletişim çağı.
Şimdi akıllı telefonlarda da, yani dokunmatik telefonlarda da vatandaşlarımız rahatlıkla her yere ulaşabiliyor.
Tabii.
Değil mi efendim?
Tabii.
Evet sayın izleyiciler, işte siz de görüyorsunuz. Halkın sesini yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Gaziantep ile Oğuzeli ilçesi Taşyazı Mahallesi Muhtarı Yahya Yıldırım ile e, halka duyurduk. Kendisine muhtarlık süresince başarılar diliyoruz.
Ben de efendim teşekkür ederim.